Ağlamak ne güzel şeydir. Gerçi şairler hep demiş, sen ağlama. Karşı geliyorum ben buna. Ağlamak güzel şeydir. Sıkıntısı gider ağlayanın, içi ferahlar. Ağlamak öyle güzel şeydir ki, bazen de dua olur senin adına. Ağlamalıyız dünyaya, dünyadaki haksızlıklara. Ağlarsa dünyadaki tüm insanlar, o anda biter zulümler. Yeter ki ağlayalım, sular yükselsin. Yumuşatır ağlamak kalbi. Ama erkeğe yakışır mı? Yok be dostum. Erkek adama bir başka güzel yakışır ağlamak. Ağlıyorsa kuşlar, ağlıyorsa balıklar, çiçekler, ağaçlar, hayvanlar. Biz insanlar, hadi ağlayalım kendimiz için. Rabbimiz yolladı dört büyük meleği, yarattığı dünya arzına. Sırayla geldi Cebrail, Mikail, İsrafil. Lakin arz vermem dedi fitne fesat çıkarıp Rabbime karşı gelecek insan için toprağımı. Azrail görevlendirildi sonra. Toprak vermem deyince arz, Rabbime karşı gelemem, alırım dedi ve aldı gitti. İşte o günden beri ağlıyor arz. Haydi hep birlikte ağlayalım, sular yükselsin. Deme sakın ben ağlayamam. Otur ve niçin ağlayamadığını ağla. Ama ağla. Kendin için ağla.